Şimdi arkadaşlar bu Antalya yerleşiminin güneybatısında bir 4.3 büyüklüğünde deprem gözlemliyoruz. Bu depremin başta Antalya yerleşimi olmak üzere çevre yerleşim alanlarından da bayağı selektif bir şekilde algılandığı bilgisi var. Şimdi olay ne şekilde bir durumu özetliyor? Biraz açıklayacak olduğumuzda öncelikli olarak şunu belirteyim. Yani MTA'nın PAF'ta formatında sunmuş olduğu aktif fay haritaları kapsamında Antalya yerleşiminde bir fay yapısının olmadığını öncelikli olarak belirtmiş olalım. Bunun dışında işte olası fay yapıları şeklinde özetlenen data yapısında şu anda mouse üzerinde şu şekilde çerçeve yapı olarak özetlediğim kuzey-güney yönlü bir yapı bilgisi dahilinde ele alındığında şurada sarı bubble'la göstermiş olduğum alanda olayın da gerçekleşmesi noktasından hareketle iyi bir korelasyon olduğunu jeolojik formasyon itibariyle de göz önünde bulundurulduğunda çok iyi bir korelasyon durumunun olduğunu ifade etmem mümkün. Bunun dışında yani aletsel dönemi baz alarak bir analiz de gerçekleştirdim sismolojik temelde ele aldığımızda. Şu anda tam olarak görüyor musunuz bilmiyorum ama yani şuradaki katmanlar kısmında işte magnitüt ve derinlik temelinde bir sınıflamayı baz aldım ve işte bir altlık harita yapısı dahilinde jeolojik formasyon temelinde ele alındığında olay lokasyonunun içerecek şekilde o bölgedeki son dönemdeki deprem olaylarını da özetleyen bir harita altlığını da referans alarak bir analiz gerçekleştirdim. Yani bu analiz kapsamında şunu belirteyim arkadaşlar. Yani işte sırf 30-60 kilometre derinlik aralığı baz alındığında ve 3-4 çevresi büyüklükler itibariyle göz önünde bulundurulduğunda bu formasyon sınırıyla yani burada çok ciddi bir formasyon sınırı yapısıyla da uyumlu bir durum söz konusu. Yani buradaki ifade edilen olası fay yapısını analizlerim doğrultusunda yani bir jeofizik mühendisi olarak doğruladığımı, teyit ettiğimi belirtmek isterim. Özellikle bu videoyu bu amaçla ele aldım. Yani Burada olası fay şeklinde ifade edilmiş yapının doğruluğu noktasında bir teyidi ilgili çevrelere bulunmak isterim bu video vasıtasıyla. Tabii bunun dışında daha detaylı bölgede saha çalışmaları ve benzeri çalışmaların da ele alınması durumunda önemli olacağı kanısındayım. Sarsıntıdan etkilenen vatandaşlara tekrar geçmiş olsun diyorum.